Ekonomi notları ile karşınızdayız. Ekonomide piyasada öne çıkan başlıkları ve fiyatlamaları değerlendireceğiz. Bizlere Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Soner Kuru eşlik edecek. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Hemen piyasaya bakalım isterseniz. Açılış %0.6 artıya işaret etti. Dün de aslında iyi bir seanstı ama seansın sonuna doğru yataylaştı bayağı. Çok sınırlı bir kapanış gerçekleştirdi. Son dönemde bu tarz fiyat hareketliliğini fazlaca takip ediyoruz. Günün ilk yarısı iyi bir fotoğraf, ikinci yarısı daha baskılı, daha böyle eksiye dönük. Neye bağlamak lazım?
İkinci yarıda tabii biliyorsun Amerika açılıyor.
Evet.
Yerel saat Amerika açılınca tabii çarşı pazar biraz daha fazla karışıyor. Her gün yeni bir söylem, arkasından yeni bir eylem. Yani ilk dönemine kıyasla tabii çok daha sert gelen bir Trump tabii bütün fiyatlamaları etkiliyor. Şimdi bizim tabii o 19 Mart sürecinin ardından 10.800'den 8.800'e bir geri çekilmemiz var. Yaklaşık 2000 puan. Sonrasında basket topunun yavaş yavaş sekip bir yerde denge bulması gibi işte 9200, 9300 buralarda denge arayışında olan bir Borsa İstanbul var. Bir noktada böyle bir sıkışmadan da söz edebiliriz. Böyle çok yavaş yavaş dipler ve tepeler birbirine yakınsıyor. Ama tabii şey yüksek. Hem bizde içten kaynaklanan fiyatlamalarla ilgili o süreç devam ediyor. Dışarıda her gün yeni bir manşet, her gün yeni bir söylem. Bunların piyasada oluşturduğu belirsizliği biz şimdilik volatilite değil, borsada sıkışma olarak görüyoruz. Yani şurada belki bu hafta, belki bir sonraki hafta bu tip sıkışmaların ardından piyasanın bir yöne biraz daha sert bir kırılma yaptığını gördük geçtiğimiz dönemlerde. Burada da bir kırılma ihtimali yükseliyor. O kırılma ihtimaline baktığımızda eğer sanki bizi bize bırakacaklarsa, yani içeride kalacaksak kırılma ihtimalinin yukarı doğru olması biraz daha fazla. Böyle 9800'lere doğru bir hareketle gelmesi ihtimalini daha fazla görüyorum ama tabii şey zor. Yani piyasalar açısından öngörü anlamında çok zor bir dönemden geçiyoruz. Haber akışı, açıklamalar onlar belirleyici olacaktır.
Biraz daha beklemesi mi gerekiyor yatırımcının, eğer hiç hisse senedi piyasasında pozisyonu yoksa belli aşamaları geçtikten sonra mı buraya doğru aksiyon almalı? Çünkü dediğiniz gibi o basket topunun sekmesi ve yavaşlaması tam anlamıyla herhalde tanım bu. Çünkü son dönemde o 10.800-10.900'den sert bir hareket ve sonra biraz daha yataylaşan 50 puan, 100 puan ya ileri ya geri.
Evet, bir denge arayışı gibi.
Yani belli bir süre hiç Amerika ile işimiz olmadı yıllarca fiyatlama açısından. Şimdi dediğiniz gibi öğleden sonra açılıyor ve hemen reaksiyon gösteriyoruz.
Aynen öyle.
İnanılmaz bir dönem.
Yani şöyle, bir kere yatırımcı beklemeli mi? Ya beklediğinizde de bir şey olmuyor. Çünkü etraf netleştiğinde, pürüpak olduğunda bu sefer siz fiyatlamaları kaçırmış oluyorsunuz. Yani bu noktada Borsa İstanbul hisse senedi piyasasında Türk şirketleri açısından uzun dönemdir seninle bahsediyoruz yayınlarımızda. Çok ciddi bir ucuzluk hikayesi söz konusu. Bu ucuzluk noktasında yatırımcı kendi risk getiri beklentisine göre, kendi vadesine göre yatırım yapabilir. Çünkü orada ya bekle ve gör konusunda bekledin ve fiyatı kaçırdınla karşılaşıyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde de hep bu oldu. Ben yaklaşık 15-20 yıldır piyasaları takip ederim. Bu bekle gör işinde pek kazanan görmedim. Risk alan, elini taşın altına koyabilen bu noktada biraz daha getiri elde edebiliyor. O yüzden bu ucuzluk hikayesi var. Yatırımcının vadesine göre bugünden 2 hafta sonra lazım olacak bir parayla değil ama bir tasarrufumuz var ve bunu en iyi nerede değerlendirelim noktasında bekleme yeri değil diye düşünüyorum. Borsa İstanbul ciddi fırsatlar barındırıyor bu noktada.
100 şirkete bakalım hemen açılış sonrasında nasıl bir fiyatlama var? %0.57 artıda BIST 100 endeksi 9374 geldiği nokta. Artık yavaş yavaş finansalları da görmeye başlayacağız. Türkiye sigorta finansallarını duyuran şirketlerden Galatasaray %5'e yakın artıda, Tekfen, Batı Çimento, Konya, Tofaş, Anadolu Efes, Aselsan, Enka İnşaat en fazla artıda olan şirketler. Anadolu Hayat Sigorta, Şekerbank, Koç Holding, Çimsa, Smart, Koca Erçelik, Doğaş, Alarko'da düşen hisseler arasında yer alıyor. Bir de Türkiye Sigorta'ya bakalım. Sigortacılık sektörünü de merak ediyorum. Önümüzdeki süreçte nasıl bir fotoğraf olacak? Türkiye Sigorta'da bilançosunu açıklamıştı. Arkasından da bilançosunu verelim. Burada tüm kalemlerde artış yaşandığını görüyoruz. İlk çeyrek bilançosunda şirketin net karı %29 oranında artış göstermiş. İlk çeyrekte 4.5 milyar TL'ye karı çıkmış ve cari varlıklarında da %32'lik bir artışın olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklarında ise %16'lık bir artış, 32.1 milyar TL'ye ulaşmış. Artık bugünlerde hep bilançoları takip edeceğiz. Önce isterseniz hem Türkiye Sigorta'yı hem de sigortacılık sektörünü konuşalım.
Önümüzde o var. Yani şöyle geçtiğimiz dönemde birkaç yıl vadede tabii sigorta sektörü çok ciddi prim yapmıştı. Çok önden önden fiyatlamıştı o enflasyonist dönemde. Sonrasında tabii yüksek faizden de yüksek faiz ortamından da nemalanan bir sektör oldu. Orada bir pozitif ayrıştığını gördük. Merkez Bankası'nın gevşeme sürecinde tabii biliyorsunuz bunlar ellerindeki o prim olarak aldıkları kaynakları değerlendiriyorlar ve asıl karlılık da buranın nasıl değerlendirildiğine göre geliyor. Şimdi böyle bir baskı altındaydı bir süredir ama şu son faiz artışı süreci tekrardan böyle ortamın biraz sıkılaşıyor olması sigortacılık sektörü tarafında bir miktar endeks pozitif bir görüntü ortaya koyulmasına sebep oluyor. Bunlar içinde Türkiye Sigorta zaten hani Bu noktada öne çıkan bir şirket. Birçok bankanın da raporu var bu noktada al tavsiyesi noktasında. Ortalama rakamlar tam aklımda değil ama enflasyona yakın şöyle 12 yıl vadede ortalama hedef fiyatların enflasyona yakın seviyelerde olduğunu anımsıyorum. Önümüzdeki dönemde şu birkaç aylık konjonktür sigorta sektörü pozitif geçebilir.
Mesela 27 lira olur diyen var 12 aylık dönemde. Ak Yatırım 27.2'ye yükseltmiş. Bazı aracı kurumlar 27 liranın üzerine çıkarmış. Yine 23 lira tavsiyesini endeks üstü getiri olarak koruyanlar var. Hani sizi tamamlamak adına şu an 20 liranın altında.
Evet. Zaten baktığında 27 hedef koyarsan neredeyse işte %50'ye %40 gibi bir şey oluyor. O da zaten enflasyonu yakalamış oluyorsunuz ki özellikle önümüzdeki dönemde hani hep bir belirsizlikten bahsediyoruz ya, bu belirsizliğin arttığı dönemlerde biraz daha defansif olabilecek, belirsizlik noktasında görece diğer sektörlere göre biraz daha güçlü kalabilecek, volatilitesi düşük kalabilecek sektörlerden önümüzdeki özellikle birkaç aylık süreçte endeks pozitif ayrışması ihtimali yüksek diye değerlendiriyorum.
Bilanço tablosunu da görelim. Hangi şirketler bu ay içerisinde finansallarını açıklayacak? Onu da hemen bakalım. Endekste açılışta yükseliş vardı. Şu anda da yarım puan civarında bir yükseliş var. Peki bugünlerde hangi şirketler finansallarını duyuracak? 24 Nisan'da TAV Havalimanları ve Türk Traktör bilançosunu açıklayacak. 25 Nisan Akbank, 28 Nisan Yapı Kredi, Aksigorta, Lila Kağıt, Tofaş, 29 Nisan Tüpraş, Aygaz, Ford Otosan, Teknosa ve 30 Nisan'da da Koç Holding'de Adel Kalemcilik finansallarını duyuracak. Burada bankaları göreceğiz. Diğer sektörlerden de var. Koç Holding'i görüyorum 30 Nisan'da. Nasıl geçer bu dönem bilançolar adına ya da böyle piyasalarda bilançoya yatırımcı çok soruyor mu, çok bakıyor mu?
Ya yine böyle bu gündemin yoğunluğundan dolayı çok gündem olmayacak, gölgede kalacak bir bilanço dönemi, onu söylemek lazım. Ama diğer taraftan böyle detaylara da baktığımızda özellikle geçen senenin dördüncü çeyreğiyle bu dönemin işte birinci çeyreği biraz daha bilançolarda toparlama gördüğümüz bir dönem olacak. Özellikle bankacılık tarafıyla ilgili. Ama şu var, ne kadar fiyatlarda etkili olur ona bakacağız. Çünkü örneğin henüz Merkez Bankası'nın o gevşiyor olduğu süreci fiyatlamadan tekrar bir sıkılaşma hikayesine döndü makro kompozisyon. O yüzden bu fiyatlamalarda ne kadar etkili olur bilemiyoruz ama karlılık noktasında kredi mevduat makasının banka bilançoları lehine hareket etmesi noktasında böyle bir birinci çeyrek gördük. Talebin kıpırdandığı bir birinci çeyrek gördük. Bu noktada sektör bağımsız neredeyse dördüncü çeyrek karlılıklarına kıyasla, dördüncü çeyrek faaliyetlerine kıyasla daha iyi bir birinci çeyrek geçirdik. Bunları göreceğiz bilançolarda, öyle görünüyor ama fiyatlamalarda ne kadar etkili olacak, orada çok daha farklı hikayeler var. Bugünkü açılışta da gördük mesela Borsa İstanbul'da bir fiyatlama teması, yukarıda Rusya-Ukrayna konusu. İşte bugün bak Enka, Anadolu Efes, Tekfen, onların pozitif ayrıştığını takip ediyoruz. Orada piyasa bir çözüm bekliyor. Yani bir noktada şimdi çok belirsizlik var. Birçok Denklemde belirsiz parametre var. Ama bildiğimiz bazı şeyler var. Birincisi, yani bu fırtınanın, küresel piyasalarda oluşmuş olan bu fırtınanın, yani en son Powell'ı görevden almak için işte yasalarda bir gedik arıyor açıklaması var gibi, işte gümrük tarifeleri, ya bunlar şöyle bir belki 10 sene ileriye attığımızda bugünleri böyle çok manşet, çok gündem olarak hala hatırlayacağımız tarihi dönemlerden geçiyoruz küresel piyasalar adına. Haliyle bu belirsizlik var ama bir, bu Rusya-Ukrayna konusu bir noktada burada çözülecek gibi görünüyor ve Türk şirketleri bu pastadan nemalanacak. Mesela Suriye tarafıyla ilgili orada süreç çok net olamadı bir türlü. Çünkü işte o şeyin Esad'ın gitmesinin ardından bir anda orada böyle İsrail'le karşı karşıya gelen bir pozisyon var. Oradan yeniden yapılanma sürecinde hangi şirketler ne kadar nemalanacak, orada çarşı biraz daha karışık ama yukarıyı fiyatlıyoruz. Kuzey tarafını fiyatlıyoruz, onu söyleyebilirim. Diğer taraftan bu belirsizlik teması işte ons altın o yukarı gidiyor, lokomotif orada piyasadaki belirsizlik gibi
Korkutmuyor mu altındaki bu hareket? Yani 3500 dolar çok hızlı gitmiyor mu?
çok hızlı gitti. Yani şimdi oradaki temel argümanlar ne? Birçok banka raporu, işte biz dahil yukarı yönde trendin devamını bekliyorduk. Temel argümanımız neydi altın tarafında? Özellikle Merkez Bankası alımları, gelecek olan bu ticaret savaşlarına karşı bir cephane biriktirme. Bu besler diyorduk. Bir yandan Fed'in faiz indirim süreci burada etkili olur diyorduk. Bizim yıl ortası hedefimiz 3250-3300'lü beklentimiz. Yıl sonu biz 3500 bekliyorduk ons altında. Evet, yukarı trend devam edecek ama yani neredeyse yılın yarısına gelmeden 3500'ü test ettik. Şimdi
Revize edecek misiniz?
biraz açıklamaların netleşmesi lazım.
Bakmak lazım.
Yani çünkü şu parametrede modele koyduğun o diğer değişkenleri koyabiliyorsun ama açıklamalar o kadar etkili ki onun matematiksel formüle dökülmesi için biraz daha zamana ihtiyaç var. Net bir revize için erken. Yukarı gidişi tetikleyen unsurlar hala masada. Belirsizlik hala yüksek. Beklentilerden çok daha fazla sert geçiyor bu maç. Çin Merkez Bankası'nın alımların devam ettiğini düşünüyoruz. Yani çünkü olası yaptırımlara karşı en az etkilenecek, en çok arkadan dolanma ihtimali olan şey bu ons altın varlık. Burada alımların devam ettiğini düşünüyoruz. Biz yukarı yönde beklentimizi koruyoruz. Burası zirvedir demek için erken. Ama sert yükselişlerin sert düzeltmeleri oluyor. Yani az önce yayının başında bahsettiğimiz basket topu örneği. Şimdi burada yukarı doğru böyle fırladın. Yarın öbür gün bu bir düzeltmeye girdiğinde düzeltmesi de sert olur. Bu bizi ne kadar ilgilendiriyor? Özellikle çünkü Altın trade'ine baktığımızda Türkiye'de trade anlamında çok fazla yok ama biriktirme anlamında, fırsat buldukça alma anlamında, yastık altına altın biriktirme anlamında tabii çok ciddi burada bir altın yatırımcısı bir ülkeyiz biz. Haliyle o tip düzeltmeler ne kadar etkiler, ne kadar etkilemez, çok da etkilemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü altında kaldıraçlı pozisyon işleri falan artık yok. Özellikle önceden kaldıraçlı alım satım piyasalarında buradaki işlemler daha etkiliydi. Ama bu noktada biz önümüzdeki süreçte de sert düzeltme beklentilerimiz var. O düzeltmelerin alım fırsatı olacağını değerlendiriyoruz. Yani buradan alınır mı? Ya belki insanın buradan eli gerçekten gitmeyebilir ama olası geri çekilmelerde alım fırsatı. Çünkü ortalama ülkelerin, özellikle gelişmekte olan, gelişmiş, yani sisteme oturmuş ülkelerde Merkez Bankası rezerv kompozisyonlarında %30'larda, %40'larda altın vardır. Bizde biraz daha yüksek. Merkez Bankamız son o dönemde biraz daha bunu, altın rezervlerini güçlendirmişti. Çin'de bu rezerv oranı %10'ların da altında. Yani Çin burada böyle bir gecikmişlik vardı. Burayı normalleştirmeye devam ederse, %30'a %40'a çıkartmak isterse toplam kompozisyonu içinde piyasanın daha çok gideceği yol var gibi görünüyor. Yani bu noktada işte dediğim gibi sert düzeltmeler olabilir ama yukarı trend ons altın tarafında devam edecek diye düşünüyoruz biz.
Evet. Çeyrek altında da 6977 lira seviyesini görüyoruz. Gram altında 4267 TL seviyesi var. Ons altın 3475 dolar seviyesine geldi. Bu arada ata altında %2.66'lık yükseliş var. Cumhuriyet altında da yine yükseliş %2.67'yi görüyor. Gümüş de bu sene için ön planda olur deniliyordu ama büyümeye ilişkin endişelerle herhalde orada da baskı sürecek.
Yani gümüş biraz daha tabii, şimdi altın biraz daha para politikaları ve siyasi ortamdan etkileniyor ama gümüş biraz daha sanayide girdi olarak ağırlığı yüksek ve ons altında bir rasyosu da var. Piyasa onu da tutmaya çalışıyor pair trade anlamında. Bu belirsizlik ortamında tabii gümüşün baskı altında kalıyor olmasına şaşırmamak lazım. Çünkü neyin nerede üretileceği, gümüşün nerede, hangi ülkede, ne amaçla, yani hangi üretim bandında kullanılacağı belirsiz ve bu belirsizlik biraz daha devam edecek. Benzer hareketi işte petrolde de görüyoruz. Petrolde de özellikle resesyon beklentileri ilişkin o gelişmelerle birlikte fiyatın baskı altında olduğunu takip ediyoruz. O yüzden altın gümüş rasyosu anlamında herhalde bu senenin devamında iş altın lehine devam eder gibi görünüyor.
Altında peki portföylerde ne kadar yer ayırmak gerekiyor altın adına?
Yani şöyle,
Yani belirsizlik dedik, hala çözülmemiş meseleler dedik. Aslında altın lehine bir kompozisyon olduğunu, devam ettiğini söylüyoruz.
aynen öyle. Yani Orada tabii yatırımcının risk getiri beklentileri orada çok etken, değişik. Tabii ben bir de tabii mesleki burada ne diyelim bozukluk, hisse senedi ağırlığı her zaman o portföylerde ben onu yüksek tutarım. O hep longum yani.
Mesela böyle bir dönemde hala hisse senedi piyasasında longum diyebiliyor muyuz?
Yani diyebiliyoruz çünkü şöyle burada konuya şöyle bakmak lazım. Bu aset, bu kahve fincanı gibi bir şey değil. Bu bir arsa, bir ev gibi düşünürseniz, yani oturduğunuz muhitte sizin bir eviniz var. Siz bu muhitinizden memnunsunuz. Birileri daireleri ucuz fiyattan satıyor. Sizin o anda bir daire satışına ihtiyacınız yoksa bu sizi ilgilendirmez. Çünkü uzun vadede,
Zararda da olmazsın satmadığın için.
aynen uzun vadede fiyat gerçek yerine gelecektir. Hisse senedi yatırımcılığı, eğer yatırımcı olabiliyorsak böyle bir şey ve benim çok hani ne diyeyim sohbetlerde yatırımcılarımızla konuştuğumuz şeylerde gerçek yatırımcı hisse senedi fiyatı düştükçe hiç morali bozulmuyor. Çünkü daha fazla alma imkanı elde ediyor. Ama tabii Türkiye'deki yatırımcı profili ortalama hisse senedi elde tutma süreleri 20 gün, 30 gün, böyle bir anda bir şey olsun istiyoruz. Tabii o kitle açısından işler çok zor, çok belirsiz. Ama dediğim gibi gerçek yatırımcı açısından yani adam fabrikasına güveniyor, şirketin hikayesine güveniyor, gelecek projeksiyonlarına güveniyor, yapacağı işlere güveniyor. Haliyle onun günübirlik veya birkaç aylık bu tip geri çekilmelerde strese gireceği bir şey yok.
Peki ileriye dönük uzun vadeli yatırımcılar adına biraz sektörlerden bahsedecek olursak hangi sektörleri biraz daha ön plana çıkarırsınız ya da sektörden ziyade kağıt kağıt mı bakmak lazım?
Vallahi şu dönemde iş kağıt kağıda doğru, şirket şirkete doğru gitti. Şimdi bazen öyle bir şey ki fırsat gözünün önündedir ama sürekli gözünün önünde olduğu için de çok görmezsin gibi. Mesela yatırımcılarımızla biz bir not paylaştık. Bu Tofaş'ın, bu Stellantis'in bu rekabet kurumuyla onaylanmasının ardından. Şimdi biz genelde raporlarımızda tavan ya da taban oluşmuşsa, volatilite yüksekse çok oralara bulaşmak istemeyiz. Riski arttırmış olur ama mesela Tofaş'la ilgili yaklaşık değil tam olarak onu hesapladık, 37 tane rapor var. Bu 37 raporun ortalama fiyatı 288 lira gibi bir yeri gösteriyor. Bunlar profesyonel banka ve aracı kurumların raporları. Şimdi haliyle bazen Amerika'yı keşfetmeye gerek de yok. Bazen o fırsat gözünün önündedir. Özellikle bu rekabet kurumunun onaylanmasının ardından Tofaş işte 150 liralardan 200 liraya geldi çok kısa bir sürede. Ama biz burada hala potansiyel görüyoruz.
Geçen sene Perşembeden itibaren başladı zaten.
Referansımız ne? Burada referansımız ne? 37 kurum bununla ilgili rapor yayınlamış. Yani 37 kurumun yanılıyor olma ihtimali burada matematiksel bir olasılık. Onu koy. Bir de ortadaki gerçekleşmeyi koy. Bazen bu tip fırsatlar gözümüzün önüne gelir. Paralelinde bir şirket istikrarlı kar üretebiliyorsa, yani o karlılık bir yıla veya iki yıla sınırlı değilse, kar üretebiliyorsa bunun piyasada el değiştirdiği fiyat öz varlığının, öz sermayesinin üzerinde olur. Öz varlığının altında kar edebilen bir şirket fiyatlanıyorsa eğer öz varlığının altında piyasada, bu bir anomalidir. Bugün Türk borsasında işte Türk Hava Yolları, Koç Holding, Sabancı Holding, özellikle holdingler, tabii makroekonomik belirsizlik burada çok etkili. Öz sermayelerinin altında fiyatlanıyorlar. Yani bugün çok basit böyle bir büfe devralmaya çalışsanız kar ediyorsa öz varlığından daha yüksek bir fiyata devralırsınız. Bu şirketler şu anda yani Türk Hava Yolları'nın uçaklarını falan değerle koy 320 liranın üzerinde 400-450 liraya geliyor.
Mesela dediniz ya, Türkiye'de yatırımcılar 20 gün 30 günlük periyotlarda hisse alıyor, satıyor. Dolayısıyla bu 20 gün 30 gün ağırlıklı olarak, tabii hepsini genele yaymayayım, ağırlıklı olarak.
Tabii.
Şimdi bu bahsettiğiniz şirketler adına o uzun vadenin periyodu 3 yıl mı olmalı, 5 yıl mı olmalı? Yani 5 yıl sonra bu şirketlere bugünden yatırım yapıyorsan sen rahata erersin ya da şu anki konumunun çok çok ötesinde bir yerde olma ihtimalinden mi bahsediyoruz?
Tabii. Yani şimdi baktığında neredeyse küresel rakiplerinin çarpanlarına doğru, hani nasıl diyeyim, Türk Hava Yolları'nı işte ekranda olduğu için onu söyledim. Küresel rakiplerinin çarpanlarına doğru getirsen neredeyse iki katına doğru, iki katı fiyatlanması lazım normal koşullarda. Tabii ki işte ülke belirsizliği, siyasi belirsizlik, mevcut işte para politikası ortamı, finansman maliyetinin yüksekliği gibi birçok konular var. Ama yarın öbür gün normalleştiğinde işler, bu değerler bu fiyatlarda olması zor. Orada zaman vermek de çok zor. Hani şimdi 6 ay, 2 yıl, 5 yıl normalleştiğinde diyelim buna. Ama ne zaman normalleşecek? Şimdi o kadar da zor bir dönem ki işte Trump dışarıda, her gün ayrı bir yerden rüzgar esiyor. İçeride sıkı para politikası, enflasyonla mücadele programı kapsamında devam ediyor.
O zaman ev örneği burada bence makul. Nasıl evi alırken eğer ihtiyacın yoksa bir sene sonra satacağım, 6 ay sonra satacağım, 5 sene sonra satacağım demiyorsun. Yıllarca oturuyorsun.
Aynen öyle.
Sadece evin ne bileyim işte konumunu değiştirmek istediğinde satıp üzerine para koyup yenisini alıyorsun ya da hiç satmıyorsun. Öyle bir mantalite ev hususunda var. Benzerini buraya taşımak lazım.
Şöyle, ben Türkiye'nin turizm potansiyeline güveniyor muyum? Türkiye'ye turist gelmeye devam edecek mi? Ülkemiz bu anlamda çekici olacak mı? Hava yolu taşımacılığı hem insan taşımacılığı hem kargo taşımacılığı anlamında ne yönde şekillenecek? Bu küresel ticaret ortamı. Buralarla ilgili benim beklentilerim olumluysa benim lazım olmayan da bir param var. Bununla bir yatırım yapmak istiyorum. O zaman dönüp işte buralarda mesela hava yolu sektörüne, havacılık sektörüne yatırım yapabilirim. Bu işin çok daha kolay ve keyifli yanı ve bence bileşik getiri burada çok etkili. Yani bugünden yarına dediğim gibi zor ama bileşik getiri biliyorsun böyle sihirli bir etki. Yani 5 yıl boyunca %10 para kazandığınızda, %20 para kazandığınızda işte iş 5. yılın sonunda iki katından daha fazla bir yere gidiyor. Tabii şimdi yüksek enflasyon ortamında bu %10'lar falan çok anlamlı değil. Örnek olması açısından söylüyorum. Bileşik getiri bir noktadan sonra çok daha keyifli bir hale geliyor ve ben çok yatırımcıyla görüşüyoruz. Hisse senedi piyasasında Borsa İstanbul'da şirketlere yatırım yapmış ve kendini bu yatırımları neticesinde mutlu hisseden yatırımcılarımızla sohbetlerimizde böyle uzun vadede birikim yapan yatırımcıların mutlu olan tarafta olduğunu görüyorum. Yani günübirlik trade, dibi yakaladım, tepeyi yakaladım, işte yarının tavanını yakaladım işlerinde de tabii ki profesyoneller var, fon yöneticileri var. Onları ayrı tutuyorum ama dışarıda bir işin gücün varsa sürekli buraları takip edemiyorsan borsacı değil yatırımcı olman gerekiyor. O noktada yatırımcı olabilmek için de bazen konjonktür uymaz. Fiyatlar pahalı olur. Yani neye yatırım yapayım de bazen bize de yatırımcı soruyor. Yükseldiği dönemlerde neye yatırım yapması gerektiğiyle ilgili çok bir şey diyemiyoruz. Fiyatlar şişmiş oluyor. Ama şu an bu noktada verebileceğimiz cevaplar, alternatifler o kadar fazla ki yatırımcı olunması gereken bir dönem. Şu da var zaten. Yine burada doğru yatırımcı fiyatlar düşerken piyasaya gelendir. Fiyatlar yükselirken zaten mesela şimdi ons altın örneğinde gördüğümüz gibi 3500'e geldi. Şu anda en çok soruyu oradan alıyoruz. Buradan sonra alalım mı, almayalım mı?
O yüzden dedim korkutucu değil mi diye.
Evet işte o yüzden fiyatlar düşüyor iken alan kazanıyor. Borsa İstanbul'da da ben bu noktada böyle bir fırsat görüyorum ama tekrar işte ne zaman düzelir, vade ne olur? İşler normalleştiğinde.
Aldığın yer aslında sana kazandırıyor değil mi?
Tabii orada çünkü akımla birlikte hareket edersen, akımla birlikte gidersen, geçtiğimiz dönemlerde bunu çok yaşadık. Tabii enflasyon yüksekti, üzerine koyarak gitti. Reel anlamda bakarsan yine endeksin o rekor olduğu dönemlerden bugüne geldi reel olarak yine erime var enflasyondan arındırdığında. Haliyle akıma kapılmamak lazım. Akımla hareket ettiğinde bir noktada sobelenme imkanım var ama akılcı olduğunda da bu seviyelerin ucuz olduğunu tekrarlayalım.
Soner Bey, çok teşekkür ederiz kıymetli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Efendim piyasaları konuştuk. Böylece süremizin sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşça kalın.